Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Aytuğ. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games gelmesini istiyorsanız ilk senize başladan beğenmeyi ve hala abone değilseniz kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu üçünü yaparsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Biraz video geç girdim. Daha doğrusu girdim. Kayıt kapandı arkadaşlar. Evet, kayıt kapandı. O yüzden böyle bir şey oldu. Dediğim gibi premium aldım. Arkadaşlar, Survival Games bir seri olacak. 20 bölüm sürecek bu seri. Ama siz her like attığınızda bu tam tamına 5 bölüm çoğalacak arkadaşlar. Yani bir like'a 5 bölüm fazla gelecek. 25 olacak. Hemen videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone olun. Olmadıysanız sağdaki butona basarak bunu gerçekleştirebilirsiniz. Ben dediğim gibi ben verdiğim sözü tutarım. Ben aldım arkadaşlar. Çubuk bir işime yarar. Çubuk stick. Bir dakika. Beynim döndü. Beynim döndü. Beynim durdu. Şuradan arkadaşlar çıkılıyor galiba. Şöyle bir dakika. Aynen, cidden zor bir çıkışı var ama üstte çok iyi bir şey olduğuna eminim. Evet, şuradanmış. Boşuna çıkmayalım. Aynen, boşuna çıkıyoruz. Veya bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın bunu. Ben deneyeceğim onu. Abi kafam oraya çarpıyor. Acaba vakit kaybediyoruz ama. Aynen, boş. Ama bir kere daha deneyeceğim. Olacak galiba bu sefer. Bir dakika. Şöyle. Yine başlamadım. Space'e basamadım. Şöyle. Bu sefer bastım, atlamadım. Neyse arkadaşlar, biz gidelim. Adam keselim ve set bulalım kendimize. Altın set bir şey yapamayız. Sese bak, sese. Sese gel. Buradan Hasan abiye selam ama sese gel o anlamda dememiştim ben. Bunu belirtmek isterim. Şöyle arkadaşlar, şu an videoyu durduracağım. Birazdan açacağım çünkü arkada çok ses var. Devam edelim arkadaşlar. Ses gitti. Ses gitti. Biz de devam ediyoruz. Hiç şey yapmadım. Bir chest açtım. Ondan da deri pantolon çıktı ve tüy çıktı. Yani adam bulalım ya. Adam kesmemiz lazım. Bu arada yanlış anlaşılmasın, oradaki sese gel, yani Jitter'ın sesine gel anlamında dedim. Başka türlü anlamında. Abi şu çok kötü bir şey. Niye yatıyorum burada? Niye? Oo, bayağı chest var burada da almışlardır hepsini. Bu daha yakın. Şuna gidelim. Almışlar. Şuna gidelim. Onu da almışlar ama yine de bakmak istiyorum. Evet.
Doğrudan enchanted table var. Keşke bir level. Oo, şurada adam gördüm. Şuradan önünü kesmeye gideceğim de iki tane arkadaşlar Golden Apple çok güzel gözükmüyor mu? Cidden çok güzel gözüküyor bence. Facecam'da siz görmüyorsunuz ama ben de görmüyorum. Gitsin. Abi, abi alır mı? Alır mıyız? Ben bunu oltalarsam. Gelsene. Ben arkama da bakayım. Şöyle. Oyun acayip kastı. Geliyor mu? Geliyor. Hayırlı olsun. Peşimize. Burada chest'e gitti galiba. Aynen. Ama bu bizi alır. Cidden alır. Elmas balta mı? Bu çok iyi renk atar. Baltası var acı. Yumurta alalım. Bir tane şöyle yumurta atayım. Tamam. Oh abi. Demir set olmuş adam. Casper var. Casper merhaba kardeş de arkamdan da adam geliyor benim. O yüzden bıraktım peşini. 4 adam burada bizi harcarlar. Şunu yiyeceğim. Şu iskelet kafasını adam sandım ya. Şunu alayım. Şu chest'i de açacağım da. Adam gelmez ya. Sınır. Sınır korktum abi. Sınır geliyormuş. Ben bilmiyordum valla. Dur bir dakika. Nerede chest? Şaftım kaydı. Aynen biz buradan uzaklaşalım. Pek fazla durmayalım burada. Üst katta hiç çıkamam. Ay sınır geliyor, kaç. Abi kaç. Abi kaç. Kaçıyoruz arkadaşlar. Bir tane şunu açacağım. Bu arada bir el gireceğim sadece. İki el girecektim de vazgeçtim. Bir el olsun. Diğer video iki el olur. Tabii bizim yenme şansımız az. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi kaldık. Benim ismim bu arada ZZ Pro Tunç CXX arkadaşlar. Evet, evet. Evet, dip chestler refillendi aynen. Bir tane çok chest olan bölge vardı ya. Oraya mı gitsek? Aynen şurası değil mi? Aynen de oradan sınır geliyor. Boş verin orayı.
Şöyle ne yapacaksa. Şuralara doğru bakalım. Chestler refilen nasıl olsa. Taş balta var ya. Bu arada kırılamaz yazıyor altında da. Bir de kırılsın istiyorsun. Survivor Games'teyiz. Abi sınır geliyor oradan ya. Niye korkuyor ki benden? Oo. Bir ok attı, felç kaldı. Bu arada ben şuna gideceğim ya. Aynen. Görmedi bu hala bizi. Ne kadar hızlı. Sınır geliyor. Kaç kaç kaç. Seti daha iyi de çok iyi rekt attım be. Bu arada. Abi dönmüyor mouse, yemin ederim ya. Mouse dönmüyor, mouse dönmüyor. Aynen. Sakin. Nasıl reklam o be? Nasıl kaçıyor? Oğlum demir set elmas baltalı ya. Neyse herkes ortada olacak galiba. Ben şu chest'i açacağım. Uf abi efsane duruyor. Benim bir dakika. Hack yazsam şöyle. Uf, hack şöyle yazsam. Lol diyor. Zaten oyun bitti. Evet arkadaşlar, bir bölümden sonra umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like butonuna unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. BayBay.